Bir zamanların Küçük Ceylan'ı şarkıcı Ceylan Avcı, sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü isimlerin başında yer alıyor. Yıllar içindeki değişimiyle adından söz ettiren ünlü türkücü, son paylaşımıyla gündem oldu. Ceylan'ın fotoğrafına kızı Melodi de kayıtsız kalamadı. Küçük yaşlarda şarkıcılığa başlayan ve şarkılarıyla genç yaşlı geniş bir hayran kitlesi yakalayan Ceylan, geçtiğimiz aylarda Gülşen'in merhum sanatçı Bergen'in Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısını yorumlamasının ardından yapılan eleştirilerle ilgili konuşmuştu. Ceylan'dan Gülşen'e destek. Ceylan, konuyla ilgili, bu mevzuyu bence çok uzattılar. Bazıları kendisine reklam malzemesi yaptı. Rahmetli Bergen abla ile ben de sahne paylaştım. Zaten kimse Bergen olamaz. Gülşen'e gelince, Gülşen'in yorumculuğuna laf söylemek kimsenin haddi değil. Gülşen çok başka bir yerde. Gülşen bir arabesk okur, kimseye söyleyecek söz bırak. Krallar gibi popunu da okur, arabeskini de okur demişti. Sazanlar hemen ortaya atladı. Açıklamalarıyla meslektaşına destek veren 47 yaşındaki şarkıcı, daha sonra Gülşen'in illa o şarkıyı arabesk tarzda okuması gerekmiyor. O şarkıyı ben de okudum. Bu Bergen'den daha iyi okuyacağımız anlamına gelmiyor. Ama bazı sazanlar hemen ortaya atladı. Yapılan yorumlar haddini aştı. Gülşen kendi tarzında kendi yorumunda çok güzel okumuş. Bu bir proje albümü. O yüzden kimse boş yorum yapmasın ifadelerini kullanmıştı. Yıllar içindeki değişimi dikkat çekiyor. Daha önce Selena Gomez, Gülşen, Elçin Sangu ve Kris Jenner'a benzetilen Ceylan Avcı, açıklamaları ve sık sık değiştirdiği imajıyla gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz aylarda saçlarını sarıya boyatan ve yeni imajıyla Marilyn Monroe'ya benzetilen ünlü isim, son pozuyla gündem oldu. Spor tarzıyla hafta sonunun keyfini çıkartan Ceylan Avcı, objektiflere verdiği pozları Montaigne hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez sözüyle paylaştı. Benden genç duruyorsun annem, 47 yaşındaki Türk halk müziği ve arabesk müzik sanatçısı Ceylan'ın fotoğraflarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum gelirken, Erkan Bozkurt ile evliliğinden dünyaya getirdiği kızı Melodi de annesinin karelerine kayıtsız kalmadı. Melodi Bozkurt, annesinin fotoğraflarına, benden genç duruyorsun annem. Yerim senin güzelliğini sarı şekerim. Kraliçem. Maşallah notunu düştü, bambaşka biri oldu. Öte yandan Ceylan'ın kızı Melodi de değişimiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Yurt dışında yaşayan ve annesinin izinden giderek şarkıcı olmak için çalışmalar yapan 30 yaşındaki Melodi'nin yaptırdığı estetik müdahalelerde dikkatlerden kaçmamış.